Selamlar dostlarım. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Borasque biliyorsunuz sekiz seviye Fransız Med Tank. Light gibi de kullanılabilen, yani işlevsel bir tank. Normal mermisi yüz doksan deliyor, üç yüz altmış vuruyor. Gold mermisi iki yüz kırk deliyor ve patlayıcısı da elli üç milimetre deliyor. Dostumuz T üç yüz Tudor güzel bir maç çıkartmış. Ben de pazar günü bonus olarak size ulaştırmak istedim. Hemen bu yan tarafa geliyor ve önündeki yüz on ikinin paletli hasarını atarak askıda kalmasına sebep oluyor. yedi yüz yirmi yedi hasar ve spot, e, palet hasarı yardımıyla bin kombine maçın başında ulaşıyor. Maçımız yedi ve sekiz seviyelerin olduğu bir maç. Daha Borasque biliyorsunuz şarjörlü bir tank. Şimdi dolduruyor ve H V K otuzu da iki atışla garaja gönderip bin üç yüz hasara yükseliyor. Bu bölgede hem takımına atış desteği hem de spot hasarı desteği sağlıyor. Karşıda bir light yedi seviye L T G açılıyor. İki atışında onu da garaja gönderiyor ve bin dokuz yüz hasara iki kile ulaşıyor. Borasque biliyorsunuz şarjörlü bir tank, yirmi saniye civarında, on dokuz yirmi saniye bandında bir yüklemesi var. Karşıdan bir yedi seviye T yirmi açılıyor. Fakat o Borasque'ı açamadı. Borasque'ın görüş açısı daha iyidir her zaman. Bu arada I S altıyı görüyor yandan. İlk atış başarılı, ikinciyi deniyor ama dağılımı yüksek olan bir tank olduğu için ikinci atış kaçıyor. Dostumuz donanım olarak tahvilli havalandırma, düşey dengeleyici tahvilli ve tahvilli optik kullanıyor. Tekrar T yirmiye bakmaya çalıştı ve arkadan güzel bir atış. üç yüz yetmiş hasar atıyor, elli altı da yakıyor ve dört yüz yirmi altı hasarını da ona vuruyor. iki bin altı yüz doksan dokuz hasara ulaşıyor. Ve buradan takımına spot ve hasar desteği vermeye devam ediyor.
Gold mermiden normal mermisine geçti. I S altı geriye doğru yaklaşırsa sanıyorum iki mermisini de ona gönderecek. Bu arada açılıyor. Fakat iki mermi de dağılımdan dolayı rakibi bulmuyor. Oyun beş dört, can puanında bin altı yüz kadar öndeler ve bu arada I S altıyı arkadan görüyor. I S altı arkaya doğru gitmeye çalışıyor. İlk atışı başarılı. İkincisi de başarılı ve I S altıyı doksan canda bırakıyor. Kendisi de üç bin dört yüz yetmiş hasara yükseliyor. Karşıda bir A T on beş açık. İngiliz tank avcısı. Zırhlı bir tanktır fakat arkadan görüyor. İlk atışı sekiyor. İkinci atış. İkinci atışta üç yüz on altı hasarını vuruyor. Ve hem hasar hem de spot desteği vermeye devam ediyor. Bu arada T yirmi açı-, açılıyor. Arkadan görüyor T yirmi. İlk atışı başarılı. Ve T yirmi orada bir durup hayatı sorgulamaya başlayınca da T yirmiyi garaja gönderiyor. Artık yavaş yavaş oyun çözülüyor arkadaşlar. Karşıda bir S elli bir artı açık. Onu da amorek atarak garaja gönderiyor ve dördüncü killini çekiyor. Sağ tarafında alt tarafta yüz yirmi iki T M ve Cheeto S P görünüyor. Ve bu arada çok ince de olsa rakibin S elli bir artısı açılmıştı. Dolumu yetişmediği için ona atış yapmadı. Bekleyişi sürüyor. Açılacak olan tanklara bakıyor. Light'lar bu tarafa doğru, dostumuzun baktığı tarafa doğru yönelmeye başladı. Muhtemelen avcı tepesinde Yani tam bu nişan aldığı yer avcı tepesi bu harita, uçurum haritasında. Oradan biri açılacaktır. Bu arada arkasındaki yüz yirmi iki T M ileri doğru bastığını görünce hemen geriye doğru dönüyor. Atış şansı yakalayabilir. Gold mermisine geçiyor. Çalının dibinden yavaşça bakıyor ve görüyor. Birinci atış başarılı. İkinci de başarılı ve yedi yüz kırk altı hasarını da yüz yirmi iki T M'ye vurarak yüz yirmi iki T M'nin yaklaşık canını yüzde yirmilere kadar düşürüyor. Ve o canı az kalan yüz, yüz yirmi iki T M'yi de şey yapıyor. Bir atış deniyor. Başarılı bir atış. Dağılımdan etkilenmedi bu atış. Biraz da şanslı bir atış oldu. altı bin hasara ulaşıyor ve beş kile ulaşıyor arkadaşlar. Oyun artık iyice çözülüyor. Ve buradaki S elli bir artı tekrar açılıyor. Onu da çekecek muhtemelen. Onu da garaja gönderiyor. Artık full canda olduğu için dolumunu yapıp aşağı tarafa doğru basabilir.
Je viens soutenir votre position.
Ve bu arada Cheeto hemen önünde açılıyor. Arkasında da bir Tiger P var. Tiger P'yi çekiyor. Cheeto'ya garanti atış yapmak istiyor. Kesin nişan alıyor. A-, alt plakayı görmüştü, vazgeçti. Ve Cheeto'yu da çekerek sekizinci killine ulaşıyor arkadaşlar. altı bin beş yüz kırk beş hasar, sekiz kill, bin yüz kırk iki spot yardımıyla takımına muazzam bir katkı veriyor.
Repliez-vous d'ici.
Bir tek Su yüz otuz P M kaldı. Bakalım ona yetişecek mi atışı. Ona yetişmiyor ve maç böyle sonuçlanıyor. Hemen savaş sonuçlarına bakalım beraber. Dostumuz tankası maşallah madalyasını al-, alıyor. Pasucci madalyası, Radley Walters madalyası, yüksek kalibre ve Top Gun madalyalarını alıyor. Takım skoruna bakacak olursak en yakın rakibine yaklaşık üç bin iki yüz kadar fark atmış. iki bin on dört baz deneyim alıyor. Gayet güzel bir oran. yirmi altı atışın yirmi ikisi isabetli, yirmi biri deliyor. Çok güzel bir maç, tebrik ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın.